Merhaba iyikilerim, kanalınıza hoş geldiniz. Bu videoda bol bol Bangtan sevgisine maruz kalacaksınız. Beni bugün cidden ağlattılar. Bakın albüm yayınlanmadan önce J K'nin albüm dinleme partisi yapılmış. Hani Hobi yapmıştı ya, hatırlarsınız. Ha öyle işte ama süper gizli olmuş. Hiç haber veya görüntü paylaşılmadı. Bir iki gündür birkaç kişi böyle bardaklar paylaşınca dinleme partisi şüpheleri oluştu bizde. Bugün gelen paylaşımlarla da emin olduk. Şuna bakın, aileye bakın, sevgiye, ilgiye, sadakate, bağlılığa bakın. B T S bu solo dönemde iyice kanıtladılar ayrılmaz gerçek bir aile olduğunu. J K'nin abileri onu dinleme partisinde yalnız bırakmamışlar. J K'yi abileri büyüttü. Nasıl gururludurlar. B T S'e solo fan olanın, diğer üyelere nefret besleyenin ben aklına tüküreyim. Kusura bakmayın yani. Ship kavgası yapanların da öyle. Hatta onlar kusura bakabilir. İstediğiniz ship'i yapın ama bu gerçek diye tutturup kavga etmeyin, komik oluyorsunuz. Şu pozlara, şu sevgi dolu huzurlu surat ifadelerine, şu mutluluktan parlayan gözlerine bakın, sonra konuşun. Kim Taehyung, bu nasıl sarılmadır paşam? Bu benim J K'yi her gördüğümde yapmayı hayal ettiğim sarılma şekli. O küçük kafasını ısırmak vardı. O kadar güzel bir manzara ki bu. Bak bak doyamıyorum. Sizi çok seviyorum ya. Ah orada Hobi, Yoongi ve Jin'i aradı gözlerim. Kim bilir orada olmayı ne kadar isterlerdi ama Yoongi katılmış olabilir. Şurada bir el var fark ettiyseniz. Bu elin parmak yapısına bakılarak Yoongi olduğu söyleniyor. Çünkü Yoongi devlet memuru gibi askerlik yaptığı için sabahtan akşama kadar çalışıyor. Eve gidebildiği için katılmıştır muhtemelen. Asker olduğu için fotoğraflarda görünmesi yasak olabilir. Bu yüzden orada olduğunu bilelim diye elini göstermiştir. Umarım bu dinleme partisinin bir Bangtan bombu gelir. J K bugün abisinin programının birinci yıl dönümünde yine onunlaydı. Yayının ortasında gruptaki mesajları gören Taehyung geldi. Durmadan yiyip arada konuşmalara dahil oldu. J K'nin doğum gününü kutlayıp hediyesini de alarak gitti. Mutlaka izleyin, çokça sevgi ve bilgi var. Mesela J K daha bize duyurulmayan bir sürü içerik hazırlamış. İçinde Jimin meleğim de var birinin. Şimdi J K bu programa katıldığı sıralarda Seven'dan sonrasını anlatan bir belgesel çektiğini söyledi. Bu demek oluyor ki bu yüzden her yere kamerayla gidiyordu. Ve hani Amerika'da Jimin ile çekim yaparken görüldüler ya, işte o da bir seyahat programı çekmişler. Yakında yayınlanacakmış. Jimin ve Jungkook'tan bir seyahat programı kim bilir ne kadar komiktir. Fazla bilgi verilmedi. Hemen kestiler ama Jimin yıllar önce J K'ye seninle bir seyahat programı çekmek eğlenceli olur demiş. Ta ki o ana dek fırsat olamamış. Sonra aniden Amerika'da bir çekim ayarlanmış. Hatta Jimin Yoongi'yi aramış ve ben J K ile içmek için Amerika'ya gidiyorum demiş. Şapşal. J K Jimin geldikten sonra çok komikti. Tamamen kaotikti dedi. Yoongi de Jimin de kalbinizi ona çeken güçlü bir şey var dedi. Ah ah çok iyi biliriz, milyonları kendine aşık ediyor. En büyük aşkı da B T S ama. Birbirlerine aşkla bakıyor, sevgi sözcükleri söylüyor, övüp duruyor ve iki bin yirmi beşi heyecanla bekliyorlar. Jungkook gerçek bir aile değiller ama aile gibi hissettiriyorlar derken çok içten ve albüm promosyonlarını yaparken bile yedimiz yeniden birlikte bir yolculuğa çıkalım istiyorum. Neresi olduğu önemli değil, yedimiz birlikte olalım yeter. Bizim için her yer güzel olur zaten deyip onları özlediğini en açık şekilde dile getiren en küçük üye.
Her bir üye her röportajında tekrar bir araya gelmek istiyorum diyor. Ve bugün Suchwita'da bu üçü olabildiği sürece birlikte olmalıyız, tıpkı ARMY'nin istediği gibi dedi. Yaşlı bir teyze olduğumda bile ARMY olacağıma söz vererek sizin hiç ayrılmayacağınız sözüne inanıyorum çocuklar. Yorumlarda buluşalım iyikilerim, sizi mırlıyorum.